Herkese merhaba. Fashion Styling Nasıl Yapılır eğitimine hoşgeldiniz. Ben Videmy eğitmenlerinden Özge Mardi Bayar. Eğitim içeriğinde Fashion Styling'in tanımından başlayarak Fashion Stylist kimdir? Fashion styling yaparken bilinmesi gereken Moodboard hazırlamak, aksesuar seçimi, makyaj, mekan, ışık ve kurgu gibi tüm püf noktaları sizlerle paylaşacağım. Son olarak da ülkemizde Fashion Stylist kavramından ve iş olanaklarından bahsedeceğiz. Videmy ile iyi öğrenmeler. Moda sadece uyumlu giyinmek değildir veya trendleri takip etmek. Bunun çok üstünde bir kavramdır, sanattır, filmdir, müziktir. Moda styling de moda ile birlikte gelişen, sanatı da içine alan bir yapıdadır. Gelelim styling'in kelime anlamına. Aynı kategoride olmayan farklı nesneleri bir arada kullanma sanatıdır. Bu nesne bazen bir elbise, bazen bir ayakkabı, bazen bir aksesuar veya vazo, bazen de bir araba olabilir. Yani çok ayrı uçlardaki şeyleri bir araya getirerek yaratılan bir şeydir styling. Başarılı bir styling, alışılagelmiş geleneksel bir tarz ile alışılmadık farklı bir parçayı bir arada kombinlemektir. Burada önemli olan biraz da nasıl bir görünüm elde edilmek istendiğidir. Karşı tarafa verilecek mesaj önemlidir. Örneklerde de göreceğiniz gibi leopar pantolon birkaç farklı şekilde kullanılmıştır. Asi, şık bir görünüm veya istediğiniz bir görünümü bu şekilde iletebilirsiniz. Birbirini hiç tanımayan moda tasarımcıların tasarladıkları ürünlerin birlikteliğini de keşfedebilirsiniz. Kısaca moda styling öylesine geniş bir yelpazedir ki aşk tutkusunu, mavinin sonsuzluğunu, renklerin uyumunu kullanarak yeni duygular ve kişilikler yaratabilirsiniz. İnsanın kendisini giydirmesiyle başka bir insanı giydirmesi arasında çok fark vardır. Sadece bununla da bitmiyor. Fashion styling'de fotoğrafçıyı yönlendirmesi, çekimle ilgili bir hikayeyi kafasında belirleyip bunu orada uygulaması, manken seçimi, saç, makyaj ve duruşuna kadar ayarlaması oldukça önemli. Her kıyafeti her model taşıyamaz. Bir fashion styling uzmanının kıyafete göre model ayarlaması gerekiyor. Eğer bu işi iyi yapıyorsanız çok sabırlı olmalısınız. Dergilerde styling için önemli olan trendler ve styling yapan kişinin ilham kaynağıdır. Kişisel styling'de kişinin psikolojisi ve karakter analizi de devreye girmektedir. Bir styling uzmanı kişisel styling yaparken kendi zevklerinden uzaklaşabilir. Ancak dergi için durum böyle değildir.
Fashion stylist olacak kişinin kendi stilini bulmuş olması gerekir. Moda ve trendlerden çok uzaklaşmadan ama tamamen kendini bunlara bağlamadan kendi kişisel kimliğini ortaya koyacak bir giyim alışkanlığı, yaşam alışkanlığı olması gerekir. Sadece moda diyebileceğimiz bir şeyin sizi stil sahibi yapmasını beklemeyin. Yine stylist olacak kişinin toplumsal olaylara kayıtsız kalmaması da önemli bir ayrıntı. O ilham dediğimiz şey var ya, bazen tesadüfen geçtiğimiz bir mekanın özünde sizi yakalayabilir. Stylistin bu benim alanım da değil lüksü yoktur. Herkesten sosyal, herkesten araştırmacı olmalıdır. Türkiye'deki online alışveriş siteleri bir süredir stylistlerle çalışarak bu boşluğu doldurmaya çalışıyor. İyi bir stylist olmanın yolu çok araştırıp çok okumaktan geçtiğini söyleyebilirim. Her çekim öncesinde kafanızda bir hikaye kurgularsınız. Bunu bazen stilistin hayal dünyasındaki kurgu, bazen sezonun yansıması oluşturabilir. Bu hikaye panosuna moodboard denmekte. Buradaki örnekte gördüğümüz moodboard tasarımında sarı ve siyah temalı bir örnek görmekteyiz. Bir fashion stylist olarak dergide çalışıyorsanız, o ayın konusunu derginin teması belirleyecektir. Ve o karar verdiğiniz hikaye üzerinden bir moodboard hazırlamanız gerekir. Moodboard nedir? Dilerseniz kısaca başlayalım. Hayal dünyasındaki olguları, yani esin kaynağı olabilecek görselleri kağıt üzerinde kolaj veya eskizleme yöntemiyle birleştirerek bir şema oluşturmaktadır. Bu şemayı dilerseniz Photoshop programında da uygulayabilirsiniz. Buradaki moodboard'dan esinlenerek yapılan styling çekimini sağda görmekteyiz. Bu çekimin teması denizdir. Bu moodboard ise modelin yüzündeki ifadesinden duruşuna kadar her şeyini içerir. Bir moodboard modelin yüzündeki ifadesinden duruşuna kadar her şeyi içermelidir. Daha önceki katalog çekimlerini incelersiniz, araştırırsanız sizin çekiminize en uygun olacak ruh halini kolaylıkla belirleyebilirsiniz. Örneğin bu moodboard tasarımında esin kaynağı olarak denizaltı ve soğuk tonlar olarak derin maviler seçilmiştir. Modelin yüzündeki ifade de bu derinlik yansıtılmıştır. Bu moodboard'dan yola çıkarak tasarımlarda kesinlikle mavi renkler, mavi ışık detayları hakim olmalıdır. İncelediğimiz çalışmalarda saç stili, makyaj, modelin duruşu ve pozları, aksesuar detayları, modellerin yüz biçimleri gibi ayrıntıları dergilerden veya internetten elde ederek moodboardlar hazırlayabilirsiniz. Moodboard hazırlamak iş sürecine başlamak için en önemli adımdır. Burada Koton firması için styling öncesi yapılan bir moodboard çalışmasını görmekteyiz. Ve hazırlanmış olan moodboardlarla yapılan styling çekimleri de burada yer almakta.
Son olarak bu örnekte gördüğümüz farklı parıltılı ve ışıklı detayların esin kaynağı olarak kullanılabileceği. Sağda ise mor ve beyaz renkli temalı bir mood board görmekteyiz. Sizler de moda styling'e başlamadan önce moodboardları hazırlayarak iş sürecinizi daha hızlı ve kolay bir hale getirebilirsiniz. Moda tasarımcısının kreasyonu ile uyum sağlanacak aksesuar parçalarını bir araya toplamak hiç de kolay olmayacaktır. Ancak süreli olarak trendleri ve takip ettiğiniz aksesuar tasarımları stylist uzmanının işini kolaylaştıracaktır. Moda styling öncesinde aksesuar seçimi ve aksesuarların temin edilmesi gibi detayların yapılması oldukça önemlidir. Aksesuarda ünlü markalarla çalışılabilir. Tabii bunun yanında Etsy gibi sitelerden de kişiye özel niş takılar tercih edebilirsiniz. Aksesuar deyince akla sadece takı gelmesin. Çanta, şapka, ayakkabı, kemer gibi ürünler de aksesuar kategorisinde değerlendirilirler. Moda styling çekimi sırasında tasarımlara uyum sağlayacak çanta ve moda styling çekimi öncesinde tasarımlara uyum sağlayacak aksesuarların temini oldukça önemlidir. Çekim öncesinde bu ürünlerin temin edebilmesi için görüşmeler moda styling uzmanı tarafından yapılır. Seçilecek aksesuarlardan da ayrıca moodboard hazırlayabilirsiniz. Böylelikle kreasyonla uyum sağlayacak aksesuarlardan uygun olanları kolaylıkla seçebilirsiniz. Fashion styling çekimlerinde model seçimi çok önemli bir mevzudur. Modelin yüzündeki ifade ile çekimin kalitesini bambaşka bir boyuta taşıyabilirsiniz. Maalesef Türkiye'de hala profesyonel model bulmakta zorlanmaktayız ancak iyi bir model seçiminin arkasında öncelikle profesyonel ajanslarla çalışmanın yattığını söyleyebilirim. Kreasyondaki tasarımları en iyi şekilde taşıyabilecek styling uzmanının belirlediği konsepte uygun durabilecek bir model arayışına girmek oldukça önemlidir. Modelin vücut ölçüleri, farklı saç ve makyajla çekilmiş fotoğraflarının sizde olması işi kolaylaştıracaktır. Aday olabilecek modellerde moodboard çalışması yapılarak daha önceki çekimlerde farklı görünümleri burada olduğu gibi değerlendirilebilir. Modelin farklı saç ve makyajlardaki çekilmiş fotoğrafları işinizi kolaylaştırabilir. Model duruşları ile ilgili size tavsiyem buradaki gibi moda tasarımına yönelik model duruşu ile ilgili kitapları almanız ve çekim sırasında modele istediğiniz kompozisyonu göstererek kolaylıkla duruşu ayarlayabilirsiniz. Böylelikle iş sürecini kolaylaştırırken siz de tam istediğiniz gibi duruşları yakalayabilirsiniz.
Fotoğraf çekimi öncesinde ürünlerin konseptine uygun olabilecek mekanın belirlenmesi de bu sürecin önemli bir parçasıdır. Bunun için de öncelikle pek çok yeri gezip görmek, araştırmak gerekir. Bir fashion stylist'in bu yerleri önceden gezip fotoğraflaması oldukça önemlidir. Örneğin eski bir tren garı, vapur iskelesi, portakal bahçesi veya tarihi kalıntıların olduğu yerler mekan olarak seçilebilir. Fashion styling çekimi için açık veya kapalı mekanlar ya da bir fotoğraf stüdyosu da uygun olabilir. Buradaki gibi stüdyoda sadece beyaz bir fon üzerinde de çekim gerçekleştirilebilir ve muhteşem bir konsept kurgulayabilirsiniz. Tercih stylist uzmanınındır. Yüksek bütçeli bir çekim içinse buradaki gibi suyun altı muhteşem bir atmosfer yaratacaktır. Çekim yeri olarak suyun altını tercih edebilirsiniz. Peki bir styling uzmanı bu yerler arasında nasıl karar vermeli? Tabii ki eline cep telefonu ya da kompakt bir fotoğraf makinesini alarak bu mekanları önceden gezmelidir. Çekim yapılacak kareleri önceden fotoğraflamak iş sürecini kolaylaştıracaktır. Bu mekanlarda ışık, soyunma kabini, elektrik ihtiyacı gibi detayları da göz önünde bulundurmalıdır. Örneğin burada solda grafitiler önünde konsept kurgulanırken sağ fotoğrafta ise deniz kıyısında farklı bir poz kurgulanmıştır. Fashion Styling uzmanının mekan seçildikten sonra ilgili kurumdan çekim gününü belirten bir yazılı izin alması gerekir. Aslında bu tür izinleri almak sadece bir telefonla da olabilir veya bizzat gidip görüşerek de kendinizi tanıtıp daha sonraki çekimleriniz için de işleri kolaylaştırabilirsiniz. Böylelikle mekan seçimi ve ön hazırlıkları yerine getirebilirsiniz. Modelin saç ve makyajı için çalıştığınız kuaför veya makyöz de styling'in ayrılmaz parçalarıdır. İyi bir makyöz, siz söylemeden her kıyafete uygun makyaj yapabiliyor olması gerekir. Saç uzmanının yani kuaförün de kıyafete göre saçını hızlı bir biçimde farklı modelle dönüştürebilir olması önemli bir detaydır. Çekim sırasında ışık altında ısıya maruz kalan modelin makyajı sürekli olarak bozulur. Makyöz elinde pudrasıyla daima hazır bir biçimde ekibin parçası olmalıdır. Kamera arkasında kalabalık bir ekip hem işleri kolaylaştırır hem de bazen yorucu ve sıkıcı bir durum yaratabilir. Her kıyafet nasıl farklı aksesuarla çekiliyorsa uygun bir saç biçiminin belirlenip hızlı bir biçimde uygulanması da o kadar önemlidir. Bu açıdan çalışacağınız kuaförün önceden tanımanız size büyük kolaylık sağlar. Burada kısa sürede yapılan iki farklı saç uygulamasını görmekteyiz.
Fashion styling çekimlerinde ışık, kurgu yani atmosfer ve senaryo önceden planlanabilir. Ancak çekim yerine gidildiğinde fotoğrafçı ile beraber organize edeceğiniz bir süreçtir. Işık ve kurgu çekimin kalitesini tamamen etkileyen bir durumdur. En iyi, en doğru ışığı bulmak bazen çok uzun vakitler alabilir. Bu süreçte model yorulabilir, terleyebilir ve üzerindekiler kırışabilir. Fotoğrafçı tekrar tekrar flaşları patlatır ta ki doğru ışığı yakalayana kadar. Model zıplar, saatlerce aynı pozu verir ve bu uzun bir süreçtir. Bazı ışık düzenlemeleri çekim sonrasında dijital karanlık oda olan Photoshop gibi programlara da bırakılabilir. Ancak unutulmaması gereken iyi bir ışık yakalandığı andan itibaren çok seri olmak ve makyöz, ütücü, kuaför, ışık asistanı, moda styling uzmanı ve modacı ekip olmanın birlikteliğini yaşamaları gerekir. Özellikle dış mekan çekimlerinde en büyük ışık kaynağı olan güneş büyük bir problem oluşturabilir. Öğlen saatlerinde asla çekim yapılmaması önemli bir detaydır. Çekim için sabahın erken saatleri ya da akşam olmadan önceki vakitleri seçebilirsiniz. Aksi halde oldukça keskin ışık patlamaları ve gölgeler tüm çekimi iptal edebilir. Bu çekimde ise farklı bir şekilde güneş ışığının yoğun etkisi özellikle tasarımsal bir biçimde kurgulanmıştır. Sizler de moda styling çekimlerinde kurguyu iyi yapmalısınız ve ışığı iyi ayarlamalısınız. Türkiye'de fashion stylist iş olanakları henüz çok yeni. Moda dergileri, modacılar, Boyner gibi alışveriş mağazaları, online mağazalar, moda tasarım firmaları, sanatçı ve iş adamları gibi kişisel styling alanları da iş olanakları bulunmakta. Moda tasarım firmalarıyla çalışırken o sezondaki koleksiyonun katalog çekimi için moda styling uzmanına başvurur. Uzman ürünleri inceler ve en uygun olabilecek görsel senaryoyu yazmaya başlar. Tabii burada farklı markalardan kombin yapmadan tamamen koleksiyona bağlı kalarak styling yapılması oldukça önemli detaydır. Çekim sırasına gelmeden önce yapılması gerekenlerden en önemlisi fizibilite çalışmasıdır. Peki nedir bu fizibilite? Markanın müşteri profilinin stylist tarafından iyi bir biçimde araştırılmasıdır. Yani marka hangi yaş grubuna hitap ediyor, hangi sosyal kesime hitap ediyor gibi. Aslında bunu firmalar zaten önceden yapıyorlar. Bu araştırma sonuçlarına bağlı kalmanız yeterli olacaktır. Moda styling uzmanları dergiler gibi yayın organlarında da çalışabilirler. Konsepti belirlerken dergi konseptine ve kitlesine bağlı kalmalıdırlar.
Dergilerde çalışan uzmanlar birebir kendi zevk ve beğenilerini ne yazık ki yansıtamazlar. Türkiye'de bu alanda güzel gelişmeler olduğunu söyleyebiliriz. Styling'in önemini yeni yeni kavrayan firmalar artık bu işe daha fazla yatırım yapmaya, markalarını geliştirmek için profesyonel bir ekip kurmaya başladılar bile. Bu konuda eğitim veren okullar, kurslar ve seminerler de artmakta. Günden güne daha da artacağına inanıyoruz. Siz de birer fashion stylist uzmanı olmak için çok araştırıp, çok okuyup, denemeler yaparak bu yolda ilerleyebilirsiniz. Fashion styling eğitiminde styling yaparken bilinmesi gereken püf noktalar olan moodboard hazırlığı, kombin, makyaj, aksesuar seçimi ve fotoğraf seçimindeki ışık, kurgu gibi detayları ayrıntılı olarak öğrenmiş olduk. Sizler de fashion stylist olmak için eğitimde söz ettiğimiz püf noktaları değerlendirebilirsiniz. Beni ilgiyle dinlediğiniz için teşekkür eder. Videmy ile çalışmalarınızda başarılar dilerim.